Hatayspor'a geldiğinde kimse tanımıyordu onu. Kim bu ya diyorduk. Ama çocuk öyle bir oynadı ki topa her dokunuşunda yürek vardı. Hırs vardı, ruh vardı. Herkes severdi onu. 2020-21 sezonu attı 22 tane gol. Dedik ki yok artık, bu çocuk harbi kral. Ama kral sadece gol atmıyordu. Mütevaziydi, sessizdi, efendiydi. Böyle adamı kolay kolay sevmezsin ama sevdik biz onu. Çünkü o da bizi sevdi. Sahada yüreğini koydu ortaya. Sonra gitti işte. Başka ülkeler, başka formalar. Ama biz unutmadık onu. Her transfer sezonu adı bir şekilde dönüp dolaşıp Türkiye ile anıldı. Trabzonspor dedi, Fenerbahçe baktı, Galatasaray sordu. Ama o bir türlü geri gelmedi. Ve şimdi 16 Nisan 2025. Çin'de kaldığı apartmanın 11. katından düşüp 28 yaşında hayatını kaybetti. Kaza mı başka bir şey mi kimse bilmiyor. Ama ne fark eder ki? Gitti işte. Hem de çok erken gitti. Şimdi biri adını andığında içimden tek cümle çıkıyor. Boupendza mı? Adam gibi adamdı be.